Evet, tavuğumuzu yedik. Buradan yukarıya doğru yaylalara falan köylere gidiyor. Asfalt. Annem arabanın orada. Yukarıda böyle kayalıklar var. Bu şekilde. Şuradan su gidiyor aşağı kadar. Şurayı az ilerisini kapatmışlar. Herhalde buraları kepçeyle oyacaklar. Burayı biraz göl gibi bir şey yapacaklar. Şurada ağaçlar var. Biz daha önce burada karpuz koymuştuk yazın gelip. Burada Temmuz ayında şuraya girip duş alanlar vardı. Şuraya. Temmuz ayında girip bu şekilde. Buradan yukarıdan bu şekilde su geliyor. Burada da Ayaz Kağan az önce tavuk yedik şey yapıyor. Ben doymadım, karnım aç diyor. Evet Ayaz Bey, biraz dikkatli olalım. Burası biraz uçurum. Dikkatli olalım. Tamam mı? Burada. Tamam. Karnın aç, hadi gidelim.